Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ark Mobile'de, Ark Survival Evolved'da Pteranodon evcilleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk önce dodo mamasını yapacağız. Şurada bunu, dodo mamasını seviyorlar. O yüzden dodo yumurtası lazım. Şuraya giriyoruz. Lif lazım. Pişmiş et lazım. Bir de mejo meyvesi lazım. Bir de şu su lazım. Şimdi ben şu etleri de bir pişireyim. Mama yapmadan da evcilleştirebilirsiniz. Prime etle, çiğ lezzetli etle de ya da balık etiyle. Şöyle bir gidelim. Pişsin şunlar. Şunları koyayım ben. Ne kadar mama yapmak istiyorsanız o kadar su koyun. Yani su matarası koyun. Bir de et koyun. Yumurtaları da koyalım. Varmış lan zaten yumurtalar. Şimdi burada kaç tane? 2 tane et pişecek. Evet şöyle. Şunlar da şöyle ve evet, niye pişmiyor? Mejo şey lazım, havuç lazım da bir de havuç lazım. Havucu unuttum. Lif lazım, pişmiş et lazım. Mejo meyvesi lazım, dodo yumurtası lazım, su lazım, bir de havuç lazım. Bir de arkadaşlar sabitlemek için bola lazım. Pteranodon'u. Bir de bir bayıltıcı ok lazım. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Pteranodon yani uçan bir hayvan evcilleştirmeniz yani şart, yani zorunlu değil ama isterseniz evcilleştirin, yani bence evcilleştirin. Çünkü yani ben çok yer keşfettim. Bakın eski bölümlerde, eski videolarda bu kadar şey yapmamıştım, keşif yapmamıştım. Bence evcilleştirin uçan bir dinozor. 109 level bu da. Bu 18 level. Şuradan bir biyotoksinleri alayım ben. Şöyle şu kadar yeter. Ve şunları bırakayım.
Şurada 2 tane olmuş. Bunlar arkadaşlar pişsin. Tam piştiğinde ben videoya atacağım arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Evet arkadaşlar oldu. Mamalar şimdi pteranodon aramaya gidelim. Allah niye geçemiyorum ben? Her şey hazır değil mi? Mama burada. Tamam. Her şey hazır. Şununla gidelim. Şununla gidelim. Aa orada. Bakalım. 70 level. Şurada bir şeye bir şey dalıyor. Aa, bizimkine vuruyor. Gel lan buraya, sen kimsin oğlum? Bizim şeye dalıyor. Dalıyordu. Lan gitme. Ya. Öleceksin. Bir şey yapamıyorum ki. Oo, bütün hepsi ona. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Bu Çinidralar çok gıcık arkadaşlar. Bir tek bize saldırıyorlar herhalde. Şöyle, aha burada çok var. Bakalım kaç level? 20 level. 10 level. 20 level evcilleştirelim. Lan gitme. Püh. Gitti. Lan şu Discord'da da bir yazmayın, Allah Allah. Üf, yazın da ne, interneti kapatmayı unutmuşum. Şöyle bir bakalım. Buralara da bakalım. <laughs> Şöyle bir gidelim. Burada şurada alfa karnı görmüştüm. Hala duruyor mu orada? Şurada görmüştüm.
Aha burada. Bunun 24.000 canı vardı. Evet. 90 level. Ayı ya, bu tam bir ayı. Şöyle 360 dönme de yapabilirsiniz. Bulamıyoruz ki. Yüksek levelli. Bulamıyoruz. Şuna da bir et aktaralım da. Bulamıyoruz ki. Bulsak. Yay. Yok ki. Burada hep raptor spawn oluyor. Bulamıyoruz arkadaş. Allah niye kasıyor lan? Videoda olduğum için kasıyor. Aldım götürüyorum. <laughs> Aldım getiriyorum. Seni denize atacağım. Burada da bir alfa karna görmüştüm. Şuralarda. Aha burada. Bunun çok fazla canı yoktu. 8000'lerdeydi herhalde. Evet, 7000'miş. Seni alfa karnın yanına bırakacağım. Benim paraşütüm yoruldu çünkü. O Bronto'ya dalıyor. Eyvah. Allah belanı. Allah belanı versin. Aa, Dilolar dalıyormuş. Bir Argentavis mi olsa? Ah, bana ne vuruyorsun?
Şöyle uçalım. Bulamıyoruz arkadaş. Bulsa bile yüksekte oluyor Pteranodon. Videoda olduğu için kasıyor. Ekran kaydında olduğu için. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Bulamıyoruz arkadaş. Şu 70 leveli evcilleştirmeyi düşünüyorum. İn in aşağı in in in. 20 level mi? Ha, 70 level. İn aşağı in. Senin görünüşün de güzelmiş. Benim evcilleştirdiğim 104 109 level bildiğin. <laughs> Neyse. Bok gibi resmi şey var, rengi var. Burada sıkabilsem sıkamıyorum ki. Of, acaba şu odaya... Aa, in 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 in. İn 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 in. Arkadaşlar bu yanlışlıkla öldürdüm ben bunu. Yanlışlıkla bunu öldürdüm. Kusura bakmayın. Öldürmüşüm. Normal yok attım. Tık ne yapayım yani. Görünce direkt heyecanlandım aşağı inince de. Normal yok atmıyormuşum ben. Şunu evcilleştireceğim. Bu da insin. İn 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 in. Ama bolam yok ya. Of. 3 stone fiber. Hemen şurada bir bola yapayım. Stone. Şöyle stone taş toplayalım. Evet. Şimdi şöyle odun, saman lazım. İnme lütfen. Çıkma lütfen. Çıkma lütfen. Aşağıda in. Ya. Ya şansıma tüküreyim. Of. Ya niye çıkıyorsun? İnsene aşağı. İn aşağı. İn. Ya hey Allah'ım ya. Lan insene aşağı. Şimdi bir de bunu bekleyeceğiz arkadaşlar.
Anam orada bir tane var. Da bu da yukarıya çıkıyor. Şu inecek gibi bu. İn, in, down, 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 in, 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 in. Fake mi atıyorum lan? Buna bakıyoruz, bu yukarıda. Ona bakıyoruz, ona bakmıyoruz. Şey oluyor. Aa, in, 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 in. Oo, ben bu olana kadar. Şuna bak. İnmiyor ya. Oha, o odaya gitmeyi aklından bile geçirme. O odaya gitmeyi aklından bile geçirme. Şimdi oraya gideceğim de. Aha, inecek. İnecek, inecek, inecek. Ya. Üh. Sen niye inmiyorsun? Sen bir geri mi gideceksin lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Oha lan o ne? Ha, kayaymış. İnecek. Ah, inmiyor. İnmiyor ya. Pteranodon evcilleştirmek de yani şansımı evcilleştirmişim ben. Bir daha Pteranodon öldürmeyeceğim. Bu ne ya? Öf. Öf. O ne ya? <laughs> Kaka bu. Ya hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya. İneceksen in, inmeyeceksen inme. İn hadi in. Şuraya in bak. Şuraya in. Şuraya in. Bak beni delirtme oğlum, beni delirtme. Dodo mamasıyla maymun da evcilleştirebilirsiniz. Yani adını Mesapıtıcı nasıl okunuyorsa artık Mesapıtıcınız bilmem ne bilmem ne. Bakın arkadaşlar ben gideceğim şimdi. Aha iniyor. İniyor. Allah. 55 level, bu daha iyi. Pat.
Gözüne gözüne. Sakın kaçma. Aha, bayıldı. Çok güzel. Çok güzel. Burada bir raptor spawn olmasın da başka ne spawn oluyorsa olsun. Bunun arkadaşlar burada bir bekleyeceğiz. Çünkü bunun acıkması lazım arkadaşlar. Çünkü daha hungry değil yani, acıkmadı. Şurada açlığı var. Acıksın bu biraz. Acıktığında, tam acıktığında görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi bu şey oldu. Buna şey yedirdim. Biyotoksin yedirdim. Şey bunun ya açlığı şey olmuyor burada, food 200 azaldı galiba. Hemen evcilleşmesi için şöyle bir tane koyacağım. Oha. Direkt evcilleşti. Şöyle koyalım. Arkadaşlar bakın çok hızlı evcilleşti. 55 level. Yani orta seviyede oynuyorum ben. Bazıları mesela ben keşif yaptığımda 120 level Spino bile gördüm. Yani orta levelde oynuyorum. Orta seviyede oynadığım için bu kadar şey oluyor. Acımasız oynayınca daha zor oluyor. Ama acımasız da gelebilir. Şöyle şunları toplayalım. Yani böyle oluyor. Bu kadar olabiliyor. Ama mama yapmayı gösterdim size. Bir de evcilleştirmeyi. Biyotoksin yoksa yanınızda narko meyvesi de yedirebilirsiniz. Ama narko çok az veriyor. Onun yerine şey verebilirsiniz. Narkotik yapıp narkotik yedirebilirsiniz. Ya da balmasam yedirebilirsiniz. O da çok işe yarıyor. Şunu bir alayım. Evet. Bu tam evcilleşince arkadaşlar görüşürüz. Evet, merhaba arkadaşlar. Bu evcilleşecek, az kaldı. Şimdi şuradan ay, şuna bir biyotoksin verelim biraz da. Ya da yok, vermeyelim. Zaten az kaldı. Bu arada arkadaşlar Ark Survival'da kontroller ile ilgili bilgi gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Gel lan buraya, sen kime artistlik çekiyorsun? Kime artistlik çekiyorsun oğlum? Oha.
Hah, iyi. Şurada adam mı oluşmuş? Ne olmuş? Neyse. Ben bir gideyim. Mamanın nasıl yaptığını açıklamaya da koyacağım. Bu bir evcilleşsin. Ve evcilleşti. 82 level. Güzel. 82 level. Şunun eğrini alacağım. Şuna takacağım. Oo, 82 level. Gel lan buraya. Şöyle takip et. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı ve yazmayı unutmayınız. Arkadaşlar, hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hellcat.